Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda yine sizlerle birlikteyiz. LUNC Coin'i inceleyeceğiz. LUNC Coin ile ilgili gerçekten önemli haberler var. Bunları sizlerle paylaşacağım. Gerçekten çok yüksek meblağlarda LUNC Coin ağa sıkışmış olabilir. 30 Haziran'a kadar bir süre var. Bundan sonra daha net bir şekilde öğreneceğiz. Şimdi daha detaylı bir şekilde habere geçmeden önce dilerseniz bir genel duruma bakalım. Genel durumda LUNC Coin şu anda hacim olarak birazcık gerilemiş durumda diyebiliriz. %39.55'lik hacim kaybı söz konusu. 33 milyon dolar seviyesine kadar gerilemiş durumda. Fiyata baktığımız zaman fiyatta çok bir değişiklik olmadığını görüyoruz. Dün USDC ile birlikte bir yükseliş görmüştük. Şurada hemen USDC'ye de geçelim. Görebileceğiniz üzere USDC'de güzel bir yükseliş görmüştük. Sonrasında tabii ki bu yükselişle birlikte şu anda tam belli olmuyor. Fakat LUNC Coin'de de çok ufak da olsa yükselişler gördük sanırım. Şu seviyelerde, evet. Şu seviyelerde LUNC Coin'de de yükseliş gördük. Sonrasında çekilme yaşandı. USDC'de de çekilme yaşandı fakat LUNC kadar olmadı. Peki bu çekilme neden oldu? Yani geri düşüş neden oldu? Ne yazık ki bu da Bitcoin kaynaklı oldu. Dün Bitcoin yaklaşık 400-500 dolarlık bir düşüş yaşadı. Ne hikmettir ki ne zaman LUNC Coin, USDC işte atağa kalksa, bir yükseliş yaşasa Bitcoin düşüş yaşıyor. Gerçekten o da çok ilginç. İşte kaderimizde mi, bahtımızda mı var artık o da size kalmış durumda. Şimdi dilerseniz bir habere hemen hızlı bir şekilde geçelim. Terra Classic LUNC'un Shuttle Bridge Köprüsü 30 Haziran'da kapanıyor haberi arkadaşlar. Şimdi Terra Haber'in haberi bu. Tekrar bir erteleme olmaz ise Terra Classic Shuttle Bridge Köprüsü 30 Haziran 2023 tarihinde kapanacak. Peki bu ne anlama geliyor? Şimdi LUNC ve USDC transferlerinde bu ağ kullanılıyordu arkadaşlar. İptal edilmiş ve Terra Classic ağının kullanılmasına karar verilmişti. Bu Shuttle yerine Terra Classic ağının kullanılması isteniyordu. Bunun sebebi olarak da diğer ağlardaki yüksek işlem ücretleri gösterildi. Kullanıcılar LUNC ve USDC transferlerini Terra Classic zinciri üzerinden yapmaya devam ediyor şu anda. Burada görebileceğiniz üzere Terra Classic tarafından yapılan açıklamada bu. 13 Şubat tarihinde işte bu erteleme yaşanmıştı. Bu ertelemenin paylaşımı bu. Şimdi bakacak olursak Shuttle köprüsü diğer köprüleme seçenekleri mevcut olmadan önce varlıkların Ethereum, BSC ve Harmony'ye bağlanmasına izin vermede çok önemliydi. Gelinen son noktada ağ ücretlerinin yüksek maliyetlerde olması ve Terra Classic ağının çok daha düşük maliyetlerde olması diğer ağların varlığını anlamsız kılıyordu ve sonuç olarak Terra şirketi bu ağlar ile Terra Classic zinciri arasında bağlantıyı sağlayan köprüleri kaldırıyor. Bu köprüler kalkıyor, doğrudan olarak işte Terra Classic zinciri kullanılacak.
Daha önce yapılan iki ertelemenin sebebi yatırımcıların zarar görmesini engellemekti. Bu ertelemelere ve verilen sürelere rağmen Terra Bridge, yani bu bahsettiğimiz shuttle'ın kapanması Ethereum ağı üzerinde 278 milyar adet LUNC bulunmaya devam ediyor. Son olarak borsalarda Terra Station'da veya Terra Classic ağı ile bağlantısı olan soğuk cüzdanlarda LUNC'ları bulunan yatırımcılar bu durumdan etkilenmeyecek. Bu aşağıları da indiğimiz zaman bu bir tane arkadaşımız mevcut arzın %4'ü bir anda yanmış gibi olacak. Bence güzel bir haber demiş ki kesinlikle de katılıyorum. Bu stakinglerin açılmasıyla birlikte işte Ağustos sonu Eylül başı gibi biliyorsunuz çok yüksek meblağlarda LUNC coin dolaşımdan çekilmişti. Hemen ona da bir bakalım isterseniz. Stakinglere bakacağız. Evet. Staking pool'a geçtiğimiz zaman bu Ağustos'un sonlarına doğru yavaş yavaş başlamıştı. İşte baktığımız zaman 44 milyar, sonrasında işte 189'a yükselmiş, sonrasında 400 derken birkaç gün içerisinde çok hızlı bir şekilde stakinglerin arttığını gördük. Şimdi burada bahsedilen rakama bakacak olursak neredeydi o? 278 milyar. Bu da aslında LUNC rallisini geçtiğimiz sene başlatan miktarlara hemen hemen denk geliyor. Şurada bakacak olursak işte 189 milyar, sonrasında baktığımız zaman 256 milyarlık yakımlar yapılmış. Bu da aslında LUNC rallisinin hemen hemen başladığı zamanlarda. Şurada günlük tabloya da hemen bir bakalım. Şuradan düzelteceğiz. Evet. Ağustos'un sonlarına doğru bu stakinglerin açılmasıyla birlikte bakacak olursak 22 Ağustos, 23 Ağustos, 24 Ağustos olan yükselişi görüyorsunuz arkadaşlar ve aslında rally'nin başlangıcı 30 Ağustos'ta da zaten artık tamamıyla ipler kopmuştu ve LUNC coin tek başına rally'e kalkmıştı 30-31 Ağustos gibi. Şimdi buraya geldiğimiz zaman stakinglere de baktığımız zaman 31'inde görüyorsunuz 463 milyarlara kadar ulaşmış. Fakat işte 29 ve 30 arasında 28-29 arası yine yükselişler olduğunu görüyoruz. Burada bahsetmek istediğim şey şu. Eğer böyle bir miktar kesin kes eğer açıklanırsa, bu zincir üzerinde sıkıştığı açıklanırsa %4'ünü etkiliyor demiş bir tane arkadaş bunun altında. Toplam arzının %4'ü ediyor demiş.
Acaba o zamanki etkiyi yeniden gösterir mi? Yani burada da aslında LUNC Coin'de yeniden bir rally görebilir miyiz diye bir soru işaretleri kafamızda oluşuyor. Tabi o zamanlarda LUNC Coin yaklaşık işte yine aynı seviyelerde diyebiliriz. Yani 3.010 seviyelerinde, 3.0 işte 4.095 seviyeleri civarında geziyordu. Şurada bakacak olursanız zaten sürekli aynı seviyelerdeydi. Sonrasında bu şekilde işte stakinglerin açılmasıyla birlikte fiyat tavan yaptı. İşte 300-400 milyarlık bir LUNC Coin dolaşımdan çekilince bir anda fiyat da yükselmeye başladı. Bunun yanı sıra işte şimdi de baktığımız zaman 278 milyarlık LUNC Coin'in aslında tamamen sıkışması gündemde. Böyle bir şey gerçekleşirse de yine acaba aynı şey olur mu? Bunları da düşünmeden edemiyoruz. Belki de yeni LUNC Coin rallisi kapıda. Bunu da yine sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Bu işte LUNC Coin'lerin çekilmesi için 30 Haziran'a kadar yeni bir süre vermişlerdi. 30 Haziran'dan sonra yeni bir erteleme olmazsa eğer Shuttle Köprüsü, Shuttle Bridge tamamıyla kapanacak. Burada da işte az önce de bahsettiğimiz 278 milyarlık LUNC Coin'in sıkışması söz konusu. Yeni bir rally belki de kapıda arkadaşlar. Bunu tabii ki şu anda kesin olarak söyleyemeyiz ama eğer geçen seneki hareketleri tekrarlarsa o miktarlar gerçekten çok yakın. Yeni bir rally başlatması işten bile değil. LUNC Coin'de bu şekilde haberler vardı. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Umarım bu video sizler için faydalı olmuştur. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herhangi bir coin alırken veya satarken kendi yatırım analizlerinizi, kendi yorumlarınızı yapın, kendi araştırmalarınızı yapın. Ona göre alım satım işlemlerinizi yapın. Bizler herhangi bir şekilde yatırım kararlarınızdan sorumlu değiliz. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.